Babamın beyzbol oyununu seyredeceğiz şimdi Rosie. <laughs> Anne, baba, biz hazırız.
<laughs> Tamam tamam, biz hazırız.
Rosie de hazır. Tişörtünün üstünde bir kaplan var baba.
Evet, çünkü benim takımımın ismi Kaplanlar. Hadi gidelim ekip.
Caillou babasını beyzbol oynarken seyredeceği için çok heyecanlıydı.
Baban için bağıracak mıyız Caillou?
Evet anne.
Bak, sopayı tutan babanız.
Topa vurdu. Babam topa vurdu anne.
Oo, harika.
Evet.
Caillou sadece oyunu seyretmekten çok sıkılmıştı.
Aa.
Caillou, bak baban kenarda oturuyor. Neden gidip onu görmüyorsun?
Hı? Ben de topa vurabilir miyim baba?
Bu sopalar senin için çok büyük ve ağır. Ama oyundan sonra senin sopanı kullanırız, tamam mı?
Peki tamam baba.
Caillou babasının takımının bir üyesi olmaktan çok mutluydu.
Benim de bir kaplan tişörtüm olabilir mi?
Hey, tam da sana uygun bir şeyim var Caillou. Bunu tişörtünün üstüne dikebilirsin.
Bu arma Caillou'nun kendini özel hissetmesini sağladı.
Oh, susadım. Sen de su ister misin?
Aa, ben yapabilirim bunu. Evet baba, evet.
Caillou babasının skora koştuğunu görünce çok heyecanlanmıştı.
Evet. <laughs>
Oh. Teşekkür ederim Caillou. Harika bir su dağıtıcısısın.
Su dağıtıcısı ne demek baba?
Bu kişinin görevi susayan insanlara su vermektir.
Aa.
Biz kazanıyoruz Caillou.
Ben su dağıtıcısı oldum. Şuna bak anne.
Çok güzel kaplan.
Şimdi beyzbol oynayabilir miyiz peki?
Elbette oynayabiliriz.
Aa!
Evet. Hayır. Ben kazandım.
Caillou kaplanlar için bir sayı kazandığına çok sevinmişti.
Top nereye gitti böyle?
<laughs> Rosie de Kaplanlar takımının bir üyesi.
Köpek kızağa ilerliyor.
Hadi Caillou, dışarısı çok soğuk. Yeni kar elbiseni beğenmedin mi yoksa?
Onu giymek istemiyorum anne.
Caillou eski kar elbisesini daha çok seviyordu.
Kızakla kaymaya gittiğimizde buna ihtiyacın olacak hayatım.
Caillou kızakla kaymaya gidecekleri için o kadar heyecanlıydı ki yerinde duramıyordu.
<laughs>
Caillou gerçekten yüksek bir tepeden kaymayı bekleyememişti.
Hadi Caillou, gitmeye hazırız. Sıkı tutun.
Caillou tepeden aşağı kayan insanları seyretmekten çok hoşlanmıştı. Farklı kızakların üzerinde farklı insanların olduğunu fark etti. Bunlardan bazıları çok komikti.
Ben de tepeden aşağıya kaymak istiyorum.
Tamam Caillou, ama aşağıya kaymadan önce tırmanmak zorundayız canım.
Ben de. Aa!
Caillou en tepeye kadar tırmanmaya kararlıydı.
Aa!
Hadi.
Bu bir yarış. Ben ve babam Rosie ve anneme karşı.
Tamam, sizinle aşağıda görüşürüz.
Caillou tepeden aşağı inmenin çok uzun bir yol olduğunu düşünmüştü.
Hiç korkma Caillou, çok eğleneceğiz. Ve eğer çok hızlı gidersek ayaklarımı fren gibi kullanabilirim.
Hazır. Başla. Caillou. Bizi yakalamaya çalış Rosie, hadi.
Kızak hızlanmaya başladıkça Caillou'nun da heyecanı artıyordu.
Bitiş çizgisine neredeyse geldik.
Aa!
Aha!
Görüşürüz.
<laughs>
<laughs> Yarışı kazandık mı baba?
Hayır, biz daha hızlıydık ama annem ve Rosie bitiş çizgisine bizden önce vardı.
Hadi gel baba, yeniden yapalım. Ben kazanmak istiyorum. Bu bir köpek baba.
Gidip görebilir miyiz?
Elbette. Hadi gidip bakalım.
Caillou daha önce bir köpek tarafından çekilen kızak hiç görmemişti.
Hey! Ho! Ho! Ho!
Köpeğin verilen talimatlara uyma biçimi Caillou'yu çok etkiledi.
Pekala, bugünkü gösterimiz bitti.
Hmm.
Merhaba, senin adın ne?
Caillou.
Ben Tom ve bunun adı da Şunuk. Güçlü bir köpektir ve kara bayılır, anlıyor musun?
Caillou Şunuk'tan çok etkilenmişti.
Gördün mü? Onun kürkü senin kara elbisene benziyor. Karların içinde kızağı çekerken onu soğuktan koruyor.
Caillou Şunuk'un çektiği kızağın kendisininkinden farklı olduğuna dikkat etti.
Benim de kızağım var.
Evet ve güzel bir tane ama Şunuk'un çektiği özel bir tip kızaktır. Gördün mü Caillou? Şunuk'la bir gezinti yapmak ister misin acaba?
Caillou birazcık korkmuştu. Daha önce köpek tarafından çekilen bir kızağa hiç binmemişti.
Endişelenme canım. Şunuk'un çok dikkat edeceğinden eminim.
Kız kardeşin de seninle birlikte bu gezintiye katılmak ister mi?
Caillou. Hadi gel Rosie. Benimle oturabilirsin.
Rosie'nin cesareti Caillou'nun da kendini iyi hissetmesini sağladı. Kendini şimdi eskisinden daha güvende hissediyordu.
Gitmeye hazır olduğunuzda Şunuk'a hay diye seslenin.
Hay!
Caillou sanki kızağı kendi sürüyormuş gibi hissetti.
Şimdi ona sola dönmesini söyleyeceğim. How!
Hay!
Şimdi çocuklar ona how diyerek durmasını söyleyin.
Oo!
Biraz daha sesli deneyin.
Oo! Evet.
Caillou Şunuk kendini dinlediği için mutlu olmuştu.
Şunuk ve ben artık eve gitmeliyiz ama çok iyi bir iş çıkardığı için eminim onun kafasını okşamanızdan çok hoşlanacak.
Görüşürüz Şunuk.
Hay!
Görüşürüz.
Caillou Şunuk'un onunla birlikte eve gelmesini istemişti.
Baba, Şunuk gibi bir köpek alabilir miyiz biz de?
Hayır canım. Eve onunla gitmek güzel olabilirdi ancak bugün için arabayla dönmek zorundasın. Hadi arabaya bin bakalım. Hadi.
Caillou, önce kara elbiseni çıkarmalısın. Terleyeceksin.
Hayır, onu çıkarmak istemiyorum anne.
Caillou yeni kar elbisesinden o kadar hoşlanmıştı ki onu çıkartmak istemiyordu. Ayrıca köpek kızağı oyunu oynamak için sabırsızlanıyordu ve bir köpeği olmadığı için başka bir şey denedi.
Gilbert, kızağı çeken kedi olabilirsin. Aa. <laughs> Beni dinledin Gilbert. Sen gerçekten çok iyi bir kedisin.
Caillou'nun yatılı misafiri. Caillou ve Leo dinozor oyunu oynuyorlardı.
Tapper Caillou, Tapper.
Ratazaurus kekini beğendiniz mi?
<laughs> Pekala, dinozor oyununuza devam edebilirsiniz. Ama unutmayın, Leo'yu biraz sonra gelip alacaklar.
Leo biraz daha kalamaz mı baba lütfen?
<laughs> Üzgünüm çocuklar, geç oluyor. Neredeyse yatma zamanı.
Yeni bir fikrim var, dinle şimdi Leo. Leo bu gece kalabilir mi? Lütfen, lütfen.
Benim için bir sorun yok. Sen ne diyorsun?
Leo'nun ailesi için bir problem değilse olabilir tabii.
Yaşasın!
Yaşasın.
<laughs> E, tamam. İyi geceler anne. İyi geceler baba.
Evet, evet, evet.
Kalabilirim.
Evet.
Kamp yapıyor gibi olacak Leo. Tam burada Caillou'nun yanında uyuyabilirsin canım.
Kamp yapmaktan hoşlanırım.
Tatlı rüyalar hayatım.
Caillou yerde kamp yapmanın eğlenceli olacağını düşünmüştü.
Ben de uyku tulumunda uyumak istiyorum anne.
Hayır, ben uyku tulumunu çok sevdim.
Tatlım, Leo bizim misafirimiz. Seçim hakkı onun.
Bu havlular sizin için ve Leo için de yeni bir diş fırçası.
Ben de yeni bir diş fırçası istiyorum baba.
Üzgünüm oğlum ama sadece bir tane kalmış.
Leo benim diş fırçamı kullanabilir baba.
Diş fırçasını paylaşmak pek de iyi bir fikir değil. Leo misafir olduğu için yeni diş fırçasını ona veriyoruz.
Caillou bütün özel eşyalarının misafire verilmesinin adil olmadığını düşünüyordu.
Kaplan pijamalarımı istiyorum.
Bu gece için Caillou'nun pijamalarından birini ödünç alabilirsin.
Aa, ama ben hep kaplan pijamalarımla uyuyorum. Eve gitmek istiyorum.
Caillou, Leo'nun üzgün görünmesine üzülmüştü. Onun kendini iyi hissetmesini sağlamak istiyordu.
Eğer istersen benim dinozor pijamalarımı giyebilirsin.
Bu çok güzel bir davranış Caillou. Kendini iyi hissedecek misin Leo?
Caillou ve Leo dinozor pijamalarını her ikisinin de giyebileceği bir yol bulmuşlardı.
Hey, bu pijamalar çok güzel. Ama artık yatma zamanı. İyi geceler Caillou. İyi geceler Leo. Sabaha görüşürüz.
İyi geceler baba.
İyi geceler.
Şimdi Leo ve Caillou birlikte kamp yapıyorlardı.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler. <laughs>
Parktaki oyunlar.
Caillou. Tamam. <laughs> Hazır mısın Rosie?
Caillou sabırsızlanıyordu. Çünkü Bayan Martin onu ve arkadaşlarını parka götürecekti.
Caillou.
Merhaba Leo. Merhaba Clementine. Hoşça kal anne.
Ben de.
Caillou'yu sonra göreceksin tatlım.
Görüşürüz Caillou.
Güle güle hayatım.
Pekala, hadi gidelim.
Hoşça kalın.
İşte geldik. Mera, Clementine, Xavier, Emma, Caillou, Leo. Sizin için yeni bir oyunum var.
Caillou hem merak etmiş hem de heyecanlanmıştı. Çünkü Bayan Martin'in yeni oyunları her zaman eğlenceliydi.
Ben kazanacağım.
Hayır Leo, ben kazanacağım. Hadi yarışalım. <laughs> Yahoo! Hey! Ben de. Ben birinciyim.
Bunu dene.
Bu çok eğlenceliydi.
Tamam çocuklar, lütfen buraya gelin. Yeni oyun oynamak isteyen var mı?
Ben de, ben de.
Güzel. Bugün takımlar halinde oynayacağız.
Sen benim takımımda olabilirsin Leo.
Takımları henüz bilmiyoruz. Bu bir sürpriz olacak. Takımları belirlemek için isimlerinizi buraya koyacağım. Tamam mı?
Evet.
İlk takım Xavier ve Emma olacak. Leo ve Clementine.
Caillou en iyi arkadaşı Leo ile aynı takımda olamadığı için hayal kırıklığına uğramıştı.
Mera ve Caillou.
Şeker torbası yarışı yapacağız. Her takımın bir şeker torbası olacak. Clementine, Xavier. Bu çok iyi bir başlama çizgisi olacak. Teşekkür ederim Leo, teşekkür ederim Clementine.
Bu nasıl oynanıyor?
Şeker torbası yarışında torbayı ekip arkadaşınızla taşıyorsunuz ve bitiş çizgisine ilk önce gelen şeker torbası yarışını kazanır.
<laughs> Ben kazanacağım.
<laughs> Göreceğiz. Mera, Clementine ve Emma. Şuradaki ağaca hemen gidin. Ekip arkadaşınızdan şeker torbasını aldığınızda yarışa katılacaksınız.
<laughs> Hızlı koşabilirim.
Ben daha hızlı koşabilirim.
Tamam mı çocuklar? Hazır, tamam ve başla.
<laughs> Hadi Kayu. Kayu geri gel.
Caillou yarışa o kadar dalmıştı ki Mera'ya şeker torbasını vermeyi bile unuttu.
Bekle Kayu, bekle. Geri gel Kayu. Ben kazandım. Evet. <laughs> Kayu, sen beni unuttun.
Mera haklı. Dolayısıyla sarı şeker torbası takımı yani Clementine ve Leo kazandı.
Biz kazandık, biz kazandık.
Biz kazandık, biz kazandık.
Caillou kendinin hatası yüzünden yarışı kaybettikleri için çok üzüldü.
Hadi bir daha yarışalım.
Elbette.
Caillou bu fikri çok sevmişti çünkü kazanmak için bir şansı olabilirdi.
Evet ve bu sefer biz kazanacağız. Evet.
Bak ben ne yapıyorum.
Bu şimdiki yarışımızın bir parçası olabilir. Başka fikri olan var mı?
Şeker torbalarını kaydıraktan kaydırabiliriz.
Ah, çok iyi fikir. Öyleyse önce şeker torbaları kaydıraktan aşağıya kayacak. Sonra ekip arkadaşı kumun etrafındaki taşlarda yürüyecek.
Evet.
Bu sefer önce kızlar başlıyor. Erkekler siz gidip kaydırağın ucunda bekleyin. Hazır, tamam, başla.
Bu çok kolay.
Hadi gel Caillou.
Her şeye rağmen hiç de kolay değildi. Ama Caillou başarmaya kararlıydı.
Bak, başardım.
Yeşil şeker torbalı takım birinci geldi. Bu sefer Emma ve Xavier kazandı.
Caillou kumun etrafındaki taşta yürüyebildiği için gurur duydu. Artık yarışı kazanmış olmakla çok fazla ilgilenmiyordu.
Şeker torbası yarışında hepiniz çok iyiydiniz. Bir sürprizim var. Kendinize ait şeker torbaları hoşunuza gider.
İşte. Jöleli şekerler Caillou'nun kesinlikle en sevdiği şekerlerdi. Ve jöleli şekerlerden bir başkasının daha hoşlandığını biliyordu.
<laughs> Rosie de istiyor. Ama önce yarışmamız gerekli. Topunu bana ver ve sen de oyuncak kutuna git. Tamam mı Rosie? Hadi.
Caillou öğrendiği yeni oyunu Rosie'ye göstermek istiyordu.
Sen başla de.
Aa, tamam. Başla.
<laughs> Git ve topu anneme ver hadi Rosie. <laughs> Biz kazandık. <laughs> Bizim ekip kazandı. Evet. İşte bu senin için Rosie. Ve bu da benim için. Bu da senin için.
Teşekkür ederim. Bu çok eğlenceli bir yarıştı. Yeniden oynayalım mı?
Hayır, oynayamayız.
Nedenmiş o?
<laughs> Çünkü kazanacak hiç jöleli şeker kalmadı da ondan. <laughs>
Şeker Kulübesi. Jonis, Caillou'nun ailesini çiftliklerine davet etmişti. Caillou atlar hareket ettikçe kızaklardaki zillerin çıkarttığı seslerden çok hoşlandı.
Ding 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 ding. <laughs> Bak, şu ağaçta bir kova var.
Evet, bu doğru. Hadi gelin gidip bakalım. Oo! Oo!
Oo. <laughs> Bu taraftan. İçinde ne var? Bu su mu?
Su gibi görünüyor ama bu akça ağacından elde edilen ağacın öz suyu. Gördün mü? İşte bak buradan geliyor.
Caillou bir ağaçtan bu tarz bir şeyin elde edilmesine çok şaşırmıştı.
Biraz tatmak ister misin?
Rosie de istiyor.
Ağacın öz suyundan güzel şeyler yapabiliriz.
Nasıl şeyler?
Bütün güzel şeyler. Mesela akça şurubu, akça şekeri. Oo, ve akça yağı.
Evet. Hmm.
Önce akça ağacı öz suyu toplamalıyız.
Ben yardım etmek istiyorum.
Tamam ortak. Bunu kızağa kadar taşıyabilir misin peki?
Ben de yapabilir miyim?
Elbette. Devam et.
Güzel işti. Gelin bu öz suyu şeker kulübesine götürelim ve bunu akça ağacı şekerine dönüştürelim. Şuna bakın. Akça şurubuna dönüşüyor.
Akça ağacının öz suyu şimdi koyu kıvamlı bir akça şurubu olmuştu.
Tadına bakabilir miyim?
Ama şu an gerçekten çok sıcak. Aynı zamanda size bir sürpriz yapmak için onu daha çok kaynatmalıyım. Ama dışarıdaki özel tablo için yardıma ihtiyacım olacağı kesin.
Tamam, ben hemen oraya gidiyorum.
Ben de. Rosie de. Kar.
Aferin sana Caillou, işimizi zamanında bitirdik. Güzel ve düz oldu.
Harika. Şimdi geri çekilin çünkü çok sıcak.
Onu neden karın üzerine döküyorsun?
Kar onu soğutuyor. Bu benim en sevdiğim şekerleme. Akça ağacı şekeri. Bence bunu denemen gerekiyor.
Hmm, bu şimdiye kadar tattığım en güzel akça ağacı şekeri, inanın.
Aa, sıra bende. Rosie de istiyor.
Hmm, ne kadar güzel.
Yardıma ihtiyacın var mı Caillou?
Caillou şekerlemeyi kendi kendine yapmaya kararlıydı. Tadına bakmak için sabırsızlanıyordu.
Harika.
Kardaki izler.
Güle güle Caillou. Beni bekle baba.
<laughs> Caillou, henüz hazır değilsin canım, dur.
Şimdi hazırım.
Gece esen güçlü rüzgar kuş evinin düşmesine neden olmuştu. Babası onu tamir ediyordu.
İşte oldu. Tamir ettik. Yem koyabiliriz.
Ben yapabilirim.
Aferin sana. Kuşlar buna bayılacak.
Kuşlar nerede baba?
Kuş evlerini yerine koyar koymaz geleceklerdir. Gördün mü? Onlardan bazıları gelmiş bile. İzlerini bırakmışlar.
Caillou kuşların karda iz bırakabileceklerine çok şaşırmıştı.
Ziyaretçilerim var Caillou, evin arka tarafından geliyorlar.
Caillou ikizleri gördüğü için çok sevinmişti.
Merhaba Jeffrey. Merhaba Jason.
Bahçeden çok uzaklaşmayın da sizi görebilelim.
Peki tamam. Şuna bakın. Bunlar kuş izleri.
Ben daha büyük izler yapabilirim.
<laughs> Lideri takip et oyununu oynayalım mı? Şimdi beni izleyin.
Hazır, başla. Şuna bakın.
Caillou gördüğü yeni izleri merak etmişti. Bunlar kendi izlerinden daha küçük ama kuş izinden daha büyüktü.
Hadi gelin izleri takip edelim.
İzler kayboldu.
Caillou izlerin nereye gittiğini merak etmişti.
Burada mı durmuşlar?
Hadi kartopu oynayalım. İşte geliyor.
Ha?
Seni yakaladım Caillou. Hey!
İşte orada.
Böylesi bir kar yığınını ne yapmış olabilirdi ki?
Bir sincap.
Bu bir sincap.
<laughs> Bakın gidiyor.
Bakın, izleri o yapıyormuş.
Caillou kaybolan izlerin sırrını çözdüğü için çok mutlu olmuştu.
Bizimle oynamak istiyor. Hey, bizi bekle.
Caillou, Jeffrey ve Jason enerji dolu yeni arkadaşlarının peşinden koşmaktan yorulmaya başlamışlardı.
Aa, karda resim yapalım mı arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Evet. Biz de.
Bizi bekle. Şuraya bak.
Sincap da bizim gibi karda resim yapıyor.
Ve sonunda Caillou, Jeffrey ve Jason daha çok resim yapmaya karar verdiler. Bu harikaydı.